11 Mayıs 2013. Reyhanlı'da bir patlama oldu, hatırlarsınız. Derin bir çukur ve o çukurda bir kadın ellerini havaya açmış. Fotoğraf hafızamın her zaman bir yerinde duruyor. Değerli arkadaşım, 53 vatandaşımız hayatını kaybetti. Şehit, sivil şehit bunlar. 53 kişi. Sorumlusu kim? Günahı kimin boynuna? Suriye'yi bu hale getirenler kim? Emperyal güçlerin taşeronluğunu yapan kim? Şimdi anne ve babalara bu sivil şehitlere dolayısıyla kaç lira ödeniyor biliyor musunuz? 2022 rakamını vereyim. 270 lira ödeniyor. 270 lira ödeniyor. Dünyaya diyor ya ben dünya lideriyim diye. En son sırada bile lider olamazsın sen. En son sırada bile. Ne lideri kardeşim? Lider dediğiniz tutarlı adam olur ya. Lider dediğiniz rüzgar gülü olmaz. Lider de rüzgar gülü olmaz. Rüzgar gülünden lider olmaz. Yani. Yine sorunlar çıkıyor. Gencecik fidan gibi Suriyeliler geziyorlar. Yine ben söylüyorum. Nisan 2017. Bizim gencecik pırlanta gibi çocuklarımızı el baba göndereceğiz. Suriye'nin gençleri Türkiye'de volta atacak. Bu benim vicdanıma dokunuyor. Kendi ülkeni seviyorsan git kardeşim, mücadele ise mücadeleni yap kendi ülkende. Geliyorsun Türkiye'ye. Oradan geliyorsun. Çocuk olsan anlarım. Kadın olsan anlarım. Kaçtın geldin derim. Ve biz kendi evlatlarımızı gönderiyoruz. Evlatlarımız şehit ediliyor. Bu ülkeyi yöneten kişi şehitlerin hesabını soracağına koşa koşa gidiyor. Putin'in kapısında dakikalarca bekliyor. Dakikalarca. Bahçeli'ye bir parantez açmak boynumun borcu burada. Sen Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir zaman devleti yöneten bir kişinin bir başka devleti yöneten kişinin kapısında dakikalarca bekletildiğini gördün mü? Görmediysen hangi yüzle destek veriyorsun? Hangi ahlakla destek veriyorsun? Hangi milliyetçilikle destek veriyorsun?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ve biz bölge sorununun çözülmesini istiyoruz. Bölge sorunu. Orta Doğu'ya barışın gelmesini istiyoruz. Orta Doğu'da artık insan dramının bitmesini istiyoruz. Onun için de proje ürettik. Mayıs 2018'de açıkladığımız seçim bildirgemizde Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kuracağımızı taahhüt ettik. Türkiye, İran, Irak ve Suriye. Sonra diğer ülkeler, Mısır'a kadar uzanacak olan ülkeler. Orta Doğu'da barışı sağlamak zorundayız. Birliği sağlamak zorundayız. Beraber büyümek zorundayız. İnsan haklarına saygılı bir demokrasiyi birlikte getirmek zorundayız. Güçlü olmak zorundayız. Üretemediklerini, düşünemediklerini şahsileştirmek budur. Düşünemezsiniz. Ne söylediğinizi bilmezsiniz. Ama tarihin bize yüklediği sorumluluk, biz Orta Doğu politikasında bugünü değil, geleceği de inşa eden, sağlıklı ve tutarlı geleceği inşa eden projeler üreten tek partiyiz. Bunu da bütün vatandaşlarımın bilmesini isterim. Değerli arkadaşlar, 28 Eylül 2018 Uluslararası Suriye Konferansı'nı Cumhuriyet Halk Partisi düzenledi. Benim daha önce söylediğim, Erdoğan'a mektupla söylediğim, Suriye Konferansı'nı topla dediğim, Uluslararası Suriye Konferansı'nı topla dediğim ve reddedilen çalışmayı biz yaptık. Bütün ilgili ülkelerden yetkililer geldiler. Akademik kadrolar geldiler. Suriye'den iki tarafta geldi. Ve biz Uluslararası Suriye Konferansı'nı Cumhuriyet Halk Partisi olarak düzenledik değerli arkadaşlarım. 2019'da Suriyelilerle ilgili iki rapor daha hazırladık, kamuoyuyla paylaştık. Ve Suriyeliler bugün emeği sömürülen bir halk olarak aramızda duruyor. Emeği sömürülen, itilip kakılan insanlar olarak aramızda duruyorlar. Bunu da itiraf ediyorlar değerli arkadaşlarım. Acı olanı bu zaten. Devleti yönetenler itiraf ediyorlar. İçişleri Bakanı söylüyor. Bizim işverenlere kızıyor. Fabrikanda Suriyeliyi çalıştır. Sömür. Sigortasını yaptırma. Sonra ayak ayak üstüne at. Ne olacak bu Suriyelilerin hali de? 1 milyon insan gidecek. Kim isyan edecek biliyor musun? O iş sahipleri.
Senin tanıdığın iş sahipleri o iş sahipleri değil. Vicdanlı iş sahibiyle vicdansız iş sahibini ayırmak lazım. İkisinin arasında fark var. Vicdanı olan sigortalı çalıştırır. Vicdanı olan izinli çalıştırır. Sen açıkça diyorsun ki biz Suriyelileri çalıştırıyoruz, bir kaçak çalıştırıyoruz. Kayıt dışı çalıştırıyoruz, sigortasız çalıştırıyoruz, vergisiz çalıştırıyoruz, emeklerini sömürüyoruz. Ve bunu da kalkıyorsun İçişleri Bakanı olarak dünyaya ilan ediyorsun ya. Dünyaya ilan ediyorsun. Değerli arkadaşlarım, böyle bir tabloyla ilk kez karşılaşıyoruz. Bir yetkilinin çıkıp, üstelik en tepedeki yetkili, kaçak çalışmayı önlemesi gereken iktidar kaçak çalışıyorlar diyor. Vergi alması gereken iktidar bunlar vergisiz çalışıyor diyor. Sigortalı yapması gereken iktidar bunlar sigortasız çalışıyor diyor. Biz bunları sömürüyoruz diyor. Kendilerini dünyaya ihbar ediyorlar. Değerli arkadaşlarım, 16 Eylül 2021'de bir Suriye raporu, sığınmacılar raporu da hazırladık. Bunu da kamuoyuyla paylaştık değerli arkadaşlarım. 8 Ekim 2021. Yine bunların yapamadığını yaptım. Ben defalarca söylüyordum. En geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi davulla, zurnayla, hoşgörüyle, kendi iradeleriyle kendi ülkelerine gidecekler diyordum bunu. Defalarca söyleyince İstanbul'da bulunan ve Suriye'den kaçan bazı siyasi partilerin genel başkanları, sivil toplum kuruluşları, kadın kolları ve sanatçılar dediler ki ey Kılıçdaroğlu nasıl göndereceksin ya? Gel bize bir anlat.